Evet arkadaşlar, video yetmediği için part 2'ye geldik. Başlatalım. Bugün yeni miniş alacağım. Ay yeni köpeğimi alacağım. Çok mutluyum.
Aa, köpek mi? Köpekleri çok severim.
Ben de çok severim. Ay sabırsızlık. Çok mutluyum. Çok sabırsızlanıyorum ya.
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi arabaya binelim. Merdivenlerden aşağı inelim hadi. Ya biz de mi gelseydik? Yok ya, aslında sizin gelmenize gerek yok ki. Siz bizi bekleyin isterseniz. Tamam. Biz şuraya oturduk. Hadi binelim.
Sımay.
Bir yere vardıktan sonra. Hadi inelim. Merhabalar beyefendi. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Biz bir köpek alacaktık da. Tamam, buyurun, köpek çeşitlerimiz burada. Son 3 tane kaldı burada. Pardon, 4 tane kalmış. Diğerini görmedim. Şu çok güzelmiş.
Sibirya kurdu çok güzel.
Evet, bunu istiyorum. Ama yalnız o birazcık saldırıyor.
Olsun, biz onu eğitiriz.
Olsun. Çok iyi eğitiriz. Bunu alalım. Bunun kafesi falan yok mu? Var, hemen getiriyorum. Şöyle şunun içine koyayım. Ay. Şöyle.
Tasma alalım ya.
Bir de tasma istiyoruz. Aa, şu tasma çok iyiymiş. Şunu alalım.
Uzun da olsun, gezebilirsin.
Evet.
Belki bağlarız diye.
Onu da kafesinin içine koyalım.
Köpek kardeşler. Güzel. Hadi gidelim.
Parasını verelim. Şöyle alalım. İyi günler. İyi günler. Arabaya binerler. Eve varınca biz geldik. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ay, bu kurt değil mi?
Evet, kurt. Nasıl?
Saldırmasın bize.
Ya ne saldırması ya? Hu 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 hu.
Ay ay aa!
Au! Ya korkmayın, bir şey yok, sadece avladı. Tasmasını çıkaralım.
Bakalım, yoksa bunlar elimize
Hayır ya, takmayalım, dışarı çıkarken takarız.
Şunu da şuraya koyduk. Sepetinde. Şuraya, sepeti dediğim de kafesi.
Ay. Ya korktum ben bu köpekten biraz.
Ya ben de sanki biraz korktum ya. Uf, korkuyoruz biz galiba.
Olsun.
Ya
Ben önceden çok kurt köpeği beslemiş bir insanım. O yüzden alışığım.
ben hiç beslemedim. İlk defa besliyorum şimdi.
Hayvan korkmasın bizi. Korkarsa bir kere korkar. Bir daha yaklaşmaz.
Au! Ay çok tatlı. <laughs> Ay sen ne şeker şeysin. Dur bakayım.
Oh. Çok tatlı.
Ya çok tatlı bir köpek ya. Sen neden bu kadar tatlı olmaya başardın? Au! Uyudu hemen ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Yarın onu besleriz, yeriz, ona yemek veririz. Ona su falan içiririz sonra. Şimdi biz gidelim artık yatalım, akşam oldu. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Part 2'si gelecek arkadaşlar.
Yeter.